Ve bugünün son Skype bağlantısını Ogün Şahinoğlu ile yapacağız. Beşiktaş'ın performansını konuşacağız. Ogün günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Ezgi, hoş bulduk.
Evet, Beşiktaş ligin yeni lideri oldu Sivasspor karşısında üç birlik galibiyetin ardından. İstersen düne bir dönelim seninle. Karşılaşmayı şöyle bir değerlendirelim. Beşiktaş neleri doğru yaptı, e, ne istemişti ve sahaya yansıttı, bunlardan biraz bahsedelim. Sonra detaylara gireriz.
Ezgi, ilk yarı yani stadyumda olan herkes pazartesi günü için muhteşem bir aktiviteye gelmiş oldu. Ee, yani hani tercihini maça gelmekten yana kullananlar için kullananlar için e, çok güzel bir geceydi. E, ilk kırk beş dakika maça başladığından itibaren Beşiktaş aynı şeyi yaptı. Ön alan presi, rakibi bozma ve sadece hücum. E, savunma hattını öne doğru çekti Valerien Ismael. Orta sahaya çok yakın tuttu. E, ve topu kaptırdığı yerde prese, karşı presi yaptırdı. E, bu da Sivasspor'un oyun kurmasını engelledi. Sürekli olarak top Beşiktaş'ta kalınca sürekli olarak atak aksiyonlarında biz Beşiktaş'tan izledik. E, dün gece benim mest eden Weghorst performansı vardı. Yani şöyle ki biz hep Weghorst'u toplu oyunda görüyoruz. Belki televizyondan izleyenler özellikle Weghorst'u toplu oyunda çok görüyor. Ama topsuz oyunda öyle bir oyun oynadı ki yani o da çok kıymetliydi. Mesela golden hemen öncesinde kendisini bir boşa çıkarıp Rose'den istediği pas vardı. Birkaç saniye boyunca boşta kalmıştı. Ee, o zaten bir işaret veriyordu. Hemen peş sıra yine aynısını yaptı. Ve savunmayı uyuttu mesela orada. Ee, golünü attı. İşte yaptığı çok şık bir asist. Yani dün hani Beşiktaş taraftarı hep Mario Gomez'le eş tutuyordu ya, acaba Mario Gomez etkisi olur mu diye. İşte Beşiktaş yeni Mario Gomez'ini bulmuş oldu. E, Weghorst şovu vardı ilk yarı. Ona da Muleka eşlik edince skor geldi. Yani Beşiktaş topyekun bir hücum uyguladı dün. Taraftarın da çünkü enerjisini arkasına almış bir oyuncu grubu vardı. E, Sivasspor'un da oyun kurmasını engelleyince ki Sivasspor'daki bireysel yetenekler biraz azaldı bu konuda, yani böyle Gradel gibi oyuncusu bir iki tane sonradan oyuna giren Seba var mesela. Hani teknik kapasitesi yüksek bir oyuncuydu. Ama e, maça başlayan on birinde böyle hani topla çıkabilecek oyuncu yoktu. E, bu da Beşiktaş'ın işini kolaylaştırdı ama dediğim gibi dün ilk kırk beş dakika özellikle hakikaten e, herkesi mest etti.
Biraz da Dele Alli'den bahsedelim istersen Ogün. Yeni transfer, ilk defa forma giydi, Beşiktaş formasını giydi. Beşiktaş tribünlerinin çok ciddi bir sevgisi, desteği vardı oyuncuya. Oyuncunun da vücut dili aslında çok pozitif, çok heyecanlı ve mutlu bir görüntü gösterdi bize dün akşam özelinde. Dele Alli'yi nasıl buldun? Saha içerisinde nasıl buldun? Tribünlerle olan iletişimiyle ilgili neler söylersin?
Şimdi Ezgi, yani Delle Ali acaba buraya oynamaya mı yatmaya mı geldi konusu var uzun süredir. Çünkü e, hep aynı eleştiriler var. Bu biraz da işte Delle Ali buraya geldi, bazıları aşağı çekmeye çalışıyor bu durumu. Neden? İşte Delle Ali buraya geldi çünkü çok kötü, durumu şudur budur. E, ama Delle Ali buraya oynamaya geldiğini hissettirdi dün hakikaten. Yani ben mesela bazı pozisyonlar vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Böyle kırk metre depar atıp rakibe, e, rakibi bozup topu e, aldığı. Yani sahada sürekli olarak arzulu, istekli bir oyuncu gördüm ben. Savunmaya yardım eden. Kaç defa ben ceza sahası, kendi ce-, e, Beşiktaş'ın kendi ceza sahası yayında ya da içerisine girmişken Dele Alli'yi gördüm. Yani siz düşünebiliyor musunuz? Şimdi oynamaya gelmemiş bir oyuncu bu, bu tür aksiyonlara girer mi? Girmez. Yani burada Beşiktaş taraftarının ona olan sevgisi, isteği, e, Dele Alli'nin de yeniden kendini toparlama e, arzusu. Bunların hepsi bir araya gelince zaten e, Vodafone Park zaten sizi oynatıyor. Yani ister istemez oynatıyor. Kim olursanız olun oynatıyor. E, Dele Alli'nin dünkü performansı ben ilk maçı olması itibariyle beğendim. Acaba fiziksel olarak maç temposu açısından durumu nedir diye çok merak ediyordum. Fiziksel olarak ikili mücadelelerde hep ayakta kaldı. Çoğunu kazandı. E, maç temposunu kazandığında da, ritmini yakaladığında da ben Beşiktaş'a çok ciddi katkıları olacağını düşünüyorum. E, bence fena bir maç çıkarmadı.
Peki Ghezzal'ın durumunu sormak istiyorum sana. Tabii taraftarlar ne zaman döneceğini çok merak ediyor. Keza Josef'in dönüşüyle birlikte e, mevcut kadro halihazırda iyi performans sergilemeye başladı Beşiktaş'ta ve bu iki oyuncunun da katılımıyla belki bambaşka bir senaryodan bahsedeceğiz. İstersen bundan da biraz e, söz edelim.
Yani Ghezzal ve Josef'in ben Ankaragücü maçı kadrosunda olmasını bekliyorum artık. Ghezzal kesin gibi, e, Josef de yirmi bir kişilik kadroda olur muhtemelen. Çünkü iki, e, Josef takımda çalışıyor zaten. Başladı, üç gün oldu. E, üçüncü gün olacak bugün. E, dolayısıyla ben Ankaragücü maçında ikisini de dönüşünü bekliyorum. Ama asıl konu işte senin dediğin gibi, biraz değindiğin gibi döndükten sonra neler olacak? Yani tamam, Ghezzal mesela bahsettiğimiz isim ama Muleka da şimdi iki haftadır öyle performans sergiliyor ki hani biz Ghezzal'ı arar mıyız düşüncesindeydik. Yani sonuçta Beşiktaş'ın hücumunun yüzde ellisi Ghezzal diye bakılırdı hep. E, iki haftadır Muleka maşallah kimseyi aratmıyor performansta. Yani inanılmaz e, etkili oldu sağ kanatta. Ben bu kadar sahada etkili bir Muleka performansı izleyeceğimizi düşünmüyordum. E, şimdi Ghezzal'ın da işini zorlaştırdı bu. Josef'in işi zaten zor. Çünkü yokluğunda Salih Uçan, yani muhteşem bir performans Salih'ten. Dün bu arada mesela Salih'e de değinelim, işte neden çıktı, neden çıkmadı, işte yani bu konu var. elli üçte neden Salih çıktı? Kısaca bir değineyim ona. E, Salih'in hafif ağrısı vardı zaten maçtan ön-, maçtan önce de. Ama yani bu oynamaya engel olacak herhangi ciddi bir şey değil. Skoru da almışken Valerien Ismael hani kenara aldı. Daha fazla yormak istemedi Salih. Tamamen konu buydu. Ee, Salih'in de çok iyi performansı olması Josef'in işini zorlaştırıyor. E tabi bunların hepsi en nihayetinde işin sonunda teknik direktör Valerien Ismael'in e, çıkaracağı sahaya çıkaracağı on birde e, kendisini zorlayacak. Ancak şu an mevcut performansa bakarsak ben on birinde gelecek haftada değişiklik, çok fazla değişiklik yapacağını düşünmüyorum. Hani mecburi bir durum olmadığı sürece değişiklik beklemiyorum açıkçası.
Valerien Ismael ile ilgili eleştiriler de aslında biraz durulmuş gibi görünüyor ee, Ogün. İstersen bundan da biraz konuşalım. Hatta basın toplantısında konuşulanlara da kulağımı e, tıkadım ifadesiyle dikkat çekti Valerien Ismael.
Evet.
Bir de bu arada yabancı kuralı ile ilgili söyledikleri, özellikle büyük takımları çok olumsuz etkilediğinden söz etti Valerien Ismael. E, bu konudaki yorumunu da merak ediyorum.
Yani Valerien Ismael'e ben daha önce de bunu sorduğumda yani çok net bir cevap vermemişti tabii de, yani bu tür, bu tarz kısıtlamalara karşı olduğunu belirtmişti. Ee, şimdi neden zorluyor? Beşiktaş'ta Salih Uçan iyi oynamazsa ya geçmiş olsun durumu ortaya çıkardı mesela. Neden geçmiş olsun? E şimdi kaleciyi yerli yapıyorsunuz. E, Salih'le ikiyi buldunuz. Üçü de Necip Uysal'la buldunuz. Şu an durum bu değil mi? İki haftadır böyle. E, Salih Uçan kötü bir performans verseydi ne olacaktı? Veya e, Necip Uysal aynı şekilde. Ya sürekli orada bir sıkıntıya düşecekti ki Allah'tan Salih iyi oynuyor yani. Yönetim de bunu söylüyor. Allah'tan Salih iyi oynuyor. E, şimdi diyeceksiniz ki yönetim bunu söyledi, planlamasını yapmadı mı? Öyle değil mi? E, planlamayı yaptı ama yani o planlama içerisinde Emirhan'ın, Rıdvan'ın e, o son dakika ayrılıkları biraz silkeledi tabii ki. Özel, ben özellikle Rıdvan'ı. Çünkü Rıdvan kalacak gibi olduğunda sola bir oyuncu bakılmamıştı. Sonra Rıdvan ayrıldı. Rıdvan ayrılınca e, yani oraya yabancı oyuncu. Emirhan, Emirhan sürpriz oldu aynı şekilde. E, Dele Ali'yi aldı işte Beşiktaş orta sahaya. Ve Kerem Atakan Keskin'i tabii ki. E, ama bu planlamada tabii bir sekiz artı üç, dokuz artı iki, kuralın net olmaması, sürekli spekülasyonun olması, bunlar biraz planlamayı etkiledi. Ama şimdi bir sağ stoper transferi yerli olursa ki ben hala bir yerli bekliyorum. E, o zaman bu biraz etkisini azaltır. Yani zararını azaltır. Çünkü e, kale mevki dışında en azından ikinci mevkiyi yerli olarak garantilemiş olursunuz.
Peki, Ogün Şahinoğlu, çok teşekkürler yorumların için. E, bu arada özür dilerim, transferi sormadım.
Ben
Malum transferin artık son dönemi. E, taraftarlar e, merak ediyorlar. Yapılacak hamleler var mı?
Var. Sağ stoper. Az önce de değindim. E, İsmi bugün yarın yeniden düşer. Zaten çok yakından tanınan bir isim. Ötelere de gitmeye gerek yok. Ee, Kaan Ayhan. Kaan Ayhan'la ilgili ben Beşiktaş'ın yeniden girişimlere başlamasını bekliyorum. Neden bekliyorsun derseniz. Ee, Koray Günter konusunda, Koray'la maaş konusunda Beşiktaş çok uzlaşamadı. Kafalar örtüşmedi. Ee, Kaan konusunda yeni gelişmeler olabilir. Dün menajeri Vodafone Park'taydı. Onun dışında bir de sol kanat transferi, yani sağ sol ikisini de oynayabilen bir kanat oyuncusu transferi. Ee, onda da hala belli isimler gündemde var. Siriki Dembele var. İşte Amad Diallo var, e, Manchester United'dan. Hani burada oyuncularla son görüşmeler yapılıyor ama iş bitirilmedi henüz. E, bu hafta iki bölgeye de takviye gelecek.
Peki Ogün Şahinoğlu, çok teşekkürler yorumlar için, verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir gün diliyoruz sana.
İyi günler.